Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 3 videosuna, serisine, Türkiye serisine devam ediyoruz. Dünkü Roblox videosuna, ondan önceki seri anlamanız için Age of History 3 videosuna da bakabilirsiniz. Ondan önce bir tane daha videom var. Seriyi baştan izleyebilirsiniz. Türkiye'de devam ediyoruz. En son Kıbrıs'ı geçirdik. Ele geçirdik. Bir de Yunanistan önceki videoda. Önceki videolarda zaten şey yapmıştık. Estonya ile müttefik. Biz bir önceki bölümde ilk hedefimiz Gürcistan olacaktı. Batum ve şu iki toprağı alacaktık. Ama ben nereden gördüm? Azerbaycan'ı savunma vakti. Ben onunla savaş edersem Azerbaycan'a savaş yapmış olacaktım. Ama artık Azerbaycan kalmamış. İran'a biz çok büyük bir ordu toplayacağım. En sonki geliştiğimiz serilerde. Müttefik de bulacağım. Şununla gireceğim ya. Azerbaycan'ı falan da kurtaracağım. Şuraya, şu toprakları falan Azerbaycan'a, şu toprağı Azerbaycan'a falan verirdim. Ama İran'a da geçirmiş. Görecek o İran. 14 agresif geliştirmemiz var. Dünkü bölümde Almanya'yla müttefiktik. Müttefikliğimizi kaybettik agresif genişleme yüzünden, Yunanistan yüzünden. Ama olsun. En son asker akademi geliştiriyorduk. Biraz daha şöyle asker akademiyi neredeyse fullleyeceğiz. Fullleyelim hatta. Tam olarak fullleyemeyeceğiz ama şöyle yapalım. Kaç istiyor? 850 istiyor. Aslında 850 biriktirip buna vereceğim. Asker akademiyi. Az kaldı. Asker akademiyi de geliştirdik. Asker akademiyi son seviye oldu. 13 seviye. Başkentimize son seviye. Yüce Mahkemede son seviye. General Akademiyi son bir kere yükseltmemiz de son olacak. Bir anda yükselttik, bitti. Her şeyimiz tam takır full gidiyor. Yaşam yine önde gitti.
Hemen bir eyaletlik Kuzey Kıbrıs'a savaş yayını açacağım. Suudi Arabistan. Aslında hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Ordusu ne kadar var? Anne. Lan. Dön geri dön dön. Oradan gidemezsin. <laughs> İran, İran, İran. Ben ordusunu öğrenmek istiyorum. O yüzden şöyle biraz daha para göndereceğim. Biraz şey olsun ilişkimiz. Askeri iş erişim talep et. Kabul etti. Beklemezdim ama kabul etti. Şöyle geçelim. Lan niye toprağını bunu normalde görmemiz lazım. Niye görmüyorsak anlamadım. Normalde görmemiz lazım ama olsun. Hırvatistan bizi rakiplerine eklemiş. Ama o bitecek. Gidecek, gidecek, gidecek. Bitmeyecek. <laughs> Daha çok yolumuz var ona. Kıbrıs'a şöyle biraz bir güzel hakaret edelim. De kimle müttefikler? Kimseyle. Sen müttefik olsa da dip bir işe yaramayacağı için. Toprağı o kadar küçük ki yapamıyorum. Yetişemiyorum. Ve şöyle bir güzel de para teklif edelim. Tamamdır. Orada halloldu. Kıbrıs'ın tamamı da bizim oldu. Biraz yavaşlattım süreyi. Bize rakip ekleyen Hırvatistan'ı biz de ekleriz. Ne olabilir? Endonezya. Alakasız mesela. Rastgele. Kırım. Onu da rakiplere ekledik. Eyaletteki il. Bir tane şey yok. Aynı dine mensuptuk. Biraz altına veriyorum. Arttı. Biraz da teknoloji araştırması. 87 teknolojide dünyanın en çok teknolojisini yapıyoruz. Araştırıyoruz da. 79 araştırıyoruz. Bence çok iyi. Şöyle bir ekonomik yatırım yapıyoruz.
Güzel her yere. Bol bol. Kıbrıs'ımızı da yapalım. Ada Kıbrıs. Suriye'de biraz yatırım yapalım. Tamamdır. Suriye'nin yanlışlıkla nasıl yaptıysam tamamen ele geçirdim. Ele geçirdim. Zaten bendeydi. Danışmanımız yokmuş. Hem de hepsi yokmuş. Şöyle bir şey yapalım. Ben rastgele atacağım. Üretim geliri. İyi. İyi. En iyisini seçmişim. Şöyle aylık birimini sağlaması olsun. Medeniyet mirasımızda şöyle rastgele verelim. Sıralamaya bakarsak birinci Almanya dünyanın en güçlü, ikincisi Amerika prestij olarak tabi. Rusya, Fransa, Hindistan, İtalya. Oo, 9. oldu. 8, 9. 8. olduk. 7. 8. biz de. Bence çok iyi. Bayağı da şeyimiz var. 9. olduk yine ama olsun. Alayları yükselttik. Yeni bir ordu oluşturalım. Az bir şeylik. 3 şöyle 5 şuna al, 5 şuna verelim. 1 2 şuna. 5 şuna, 2 şuna. Şöyle biraz şuna verelim. Kaç 20 kalık bir ordumuz oluştu. Saldırmazlık paktı imzaladık İran'la yine. General eksikliği var. Oyun kaydetsin ilk önce bir. Tamamdır. Buradan General Akademi'yi fulllediğimiz için çok iyi şeyler geliyor. Generaller geliyor. Bunu birleştirelim. İkiye bölelim. 44 44 bir ordu. Şöyle bir güzel şunu atayalım. Tamamdır. Artık tam tamına 88.000 ordumuz var. 88.000 ordu. Oh, bayağı istiyor. Nükleer reaktör yapacağım ama olmaz. Şimdi bizim agresif genişliğimiz sıfıra inmiş. Gürcistan sen tamamdır. İyi. Şöyle Kars toprağına geldik.
Buna savaşımızı ilan ettik. Bir ordumuz şöyle. Diğer ordumuz da başkente gitsin. Savaşı noktaladık. Barış antlaşmamızı yapıyoruz. Şöyle olsun. Estonya'ya. Estonya ile bir işimiz olmaz. Hemen bir dahaki savaşımızda başlattık. Çok basit bir savaş. Eskiden Age of History 2'de orduları tek tek diziyorduk bütün sınırları. Ne kadar sınırımız varsa. Şimdi ona hiç gerek yok. Moğolistan bir şey yapamaz bize. Bu savaşımızda bir noktadan da 30 oldu ne? Anahtar tarafı 2 tane toprak aldık. 17'den 30'a mı oluyor? Çok saçma. Ordularımızı Ankara'ya payitahta geri çekiyoruz. Failin hemen dönüştürüyoruz. Şöyle şunu da yapalım. Herhalde şeyin. Şunu mesela inşa etmişler. Biz inşa edelim. Bayağı bugün de bayağı geliştik. Agresif gelişlerimiz bitsin. Düşsün zaten. Moldova'yı bir şey yapamaz. Büyük ihtimalle bir dahaki bölüme gelecek. Evet. Bir dahaki bölüm Yunanistan'ı hepsini alırız. Tamamını alırız Yunanistan'ın. Böylece son olur. 8. bu arada. Evet arkadaşlar. Aman Rusya ilişkilere zarar vermeye başladı. Yapmayın. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.